Galatasaray ikinci başkanı.
Aha, bırak lan bu işleri, bırak.
Aa!
Bırak. Şu anda Galatasaray'a böyle çalışıyorsunuz ince ince.
Abi bu
3 sene 4 sene önce ben burada bugünleri söylediğimde sen aman hocam olur mu hocam derdin. Instagram bülbülü hocam sen yanlış konuşuyorsun derdi.
Instagram bülbülü.
Kahkahaların efendisi sen ne anlarsın ekonomiden derdi. Ünal Aysal bir ekonomik dahi derdi.
Finans dehası.
İşte Galatasaray. Siz var ya siz normalde esasında.
yapma.
Hepiniz arkadaşımsınız.
Aa!
Hayır bir şey yapacağım da hepimiz arkadaşımsınız.
Dökme, dökme.
Hele şu Sinan 40 yıllık dostum. Heykelini yapsam test.
Hocam nasıl vay ne vay, bir daha da hocam anlayamadım.
Vay vay bir tufaya geldi. Nasıl böyle bir tufaya geldi? Hocam.
Bir daha da lafı.
Hocam ne diyorsun? Hocam ne diyorsun ya?
Lafı bir daha da anlayamadım Serkan. Geri al. Ne dedi hocam?
Hocam ne diyorsun ya?
Ne dedi?
Hocam testisleri yetmez dedim.
Hocam ne anlama geliyor yani bu? İyi anlamda mı?
İzah edeyim sizin bildiğiniz anlamında. Madem halkımız.
İyi anlam mı?
Siz 40 yıllık sevgili Sinancım o kadar cesur adamsın.
Büyüksün.
Sen aslansın, kaptansın da nasıl böyle bir tufaya geldin de.
Ne büyük laf ettim be. Bir daha de hocam ya. O lafı bir daha söyle.
Ulan Sinan sen aslan gibi adamsın. Senin heykelini yapmaya kalksam sırf testisleri bir tıp doktoruyum.
Evet.
Kapı gibi diplomam var.
Büyüksün hocam.
Ve bazı şeylerin kibarcasını, Latincesini söylüyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Kimse de kızmasın.
Rasim var ya. Rasim.
Yeter lan. Sen yıllarca Galatasaray'ı kolu. Senin gibi cesur adam nasıl böyle bir tufalara geldi? O adamın oteline gidip istakozlar yediniz. Balık çorbaları içtiniz.
Yemedik. Yemedik.
Tufaya soktunuz Galatasaray'ı ne hale?
Istakoz yemedik.
Reklama gidecek miyiz?
Gideceğiz sonra.
Hadi git.
Ya Ertem reklama gidelim ben ölüyorum. Hadi Ertem.
Rasim ne oluyor ya?
Ertem.
Ya Allah aşkına şu hale baksanıza. Altı şişe üstü tophane.
Otur yerine. Otur sen de.
Ama Ertem reklama git, Allah aşkına reklama git.
Sevgili seyirciler. Reklama biraz sonra gideceğim ama Atatürk Atatürk Havalimanı'na gideceğiz.
Git abi git, bunalıma girdik çünkü git. Sen ağlama. Git git. Şaşırdık olur.
Abi hoca bir şey söyle. Ertem.
Ertem testisler nereden çıktı?
Ertem. O Ertem bir şey.
Ya Rasim dur.
Ertem dur bir dakika Ertem.
Ertem testis ne demek diye soruyor halk.
Ertem. Ertem aynı şeyleri yedik hoca sen ben üçümüz.
Ben yoktum.
Nerede yok?
Yemeğe gittik ya oğlum.
Bu akşam ben Ünal Aysal'ın
Sen...
Allah.
oteli zannettim.
Değil ya.
Ah, aferin.
Ertem de bize de gider diyor.
Bak batan gemiyi önce Ertem terk etti.
Vay Ertem. Hayır ben yoktum baba. Gördün mü ya?
Görüyor musun?
Yoktum bir.
Ertem Spa'daydı.
Ünal Aysal'ın otelinde ben yoktum.
Bir soru.
Ya oğlum reklama git vallahi bak koptuk ya.
Hocam spa, hamam, sauna, buhar banyosu, ardından masaj yaptırdı.
Ah ah ah. Ah ah.
Rasim.
4 yıl önce bugünleri gördüğümü söyledim.
Üstüne kese köpük, hamam.
Hepinizi anlarım da şu benim 40 yıllık can dostum. <laughs> Altı okkalı Sinan nasıl böyle bir tufaya geldi ya?
Hocam testis neydi?
Altı tövbe estağfurullah.
Ya bir susun ya.
Tamam uzatmayın bu konuyu hadi.
Ya
Ya girsene oğlum
Gir reklama git,
Rasim.
reklama gir.
Ya testislerle Ertem testis ne?
bunalıma girdim git reklama. Git sonra çık git sonra çık.
Sevgili seyirciler, Atatürk Havalimanı'na.
Ya ne?
Gidermiş gibi yap gitme gitmezmiş gibi yap git. Şaşmalıyorum pardon tamam.
Atatürk Havalimanı'na.
O kafayı yediler artık, kafayı yediler bu ikisi.
Atatürk Havalimanı'na. Sezgin demin burada değil miydi ya? Demin burada değil miydi bu?
Ne ara gitti ya?
Çabuk gitti. Ya Sezgin gel.
Sezgin abi. Sezgin abi otobüs.
Daha demin buradaydı.
Sezgin abi otobüsü kullanacak gibi. Tam ekran sanki otobüsü kullanacak gibi.
Hayır. Hayır. Sezgin buradaydı biraz.
Sezgin abi. Sezgin abi şey gibi oldu.
Uçtu mu bu adam?
Sezgin abi. Ne Şahan Gökbakar'da var ya.
Oğlum demin burada değil miydi Ertem?
Daha demin buradaydı ya.
Teslim bizim televizyon önünde mi bu yoksa bu?
Kaç tane Sezgin var ya?
Ha? Yok, Galatasaray otobüsü.
Hayır, bizim televizyon önünde bir tane otobüse arsa hamle mi yaptınız?
Bu canlı mı bu şimdi, canlı mı? Evet.
Bu canlı mı?
Sezgin abi.
Canlı mı bu?
Canlı canlı. Yok Sezgin abi.
Ne canlısı ya?
Yaşıyor işte bak. Sezgin abi.
Sezgin'den kaç tane var ya? Temin içerideydi ya.
Sezgin abi. Mehmet biraz böyle etrafı geniş alsın.
Aa.
Neler anlatacaksın? Şaka değil, bir son dakika gelişmesi var.